Vodafone üzerinden ek paket iptali nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu anlatmaya çalışacağız. Vodafone faturalı veya faturasız hattınıza ait tarife ve paketinizi iptal etmenin bir başka yöntemi de Vodafone sesli yanıt sistemini kullanarak tarife ve paket iptalini yapabilirsiniz. Tarife ve paketinizi iptal etmek için şu adımları uygulamanız gerekmektedir. Telefonunuzun arama bölümünden yıldız yedi bin kare numarasını tuşlayın. Sesli yanıt sistemine bağlanarak Vodafone paket iptal istediğinizi sesli ve açık bir şekilde belirtin. Ardından telefon numaranızı girin ve kare tuşuna basın. Tarife ve paket bilgilerinizi dinlemenizin ardından iptal işlemi için girilmesi gereken numarayı girerek iptal işleminizi tamamlayabilirsiniz. Evet, sizler de yıldız yedi bin kare numarasını tuşlayarak sesli yanıt yöntemi ile ek paket iptalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.